Kur'an, <clears throat> Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki Kur'an'la ben ikiziz. İkiz. Yani Kur'an benim hakikatimi anlatıyor. Hatta çok iyi bilirsiniz ayet-i kerimede e, Peygamber Efendimiz'e Allah buyuruyor ki ya Muhammed söyleme sen. Önce Cebrail söylesin. Demek ki ayeti peygamber biliyor. Yani Kur'an'ı peygamber biliyor. Kur'an'ın hakikati peygamberde var. O Kur'an'ın bir kelimesini Cebrail söylemeye başlayınca o bilgi peygamberin içinden dışarıya çıkıyor, aksediyor. Ama Allah diyor ki söyleme, önce Cebrail söylesin. O halde ya Muhammed sen de içindeki ilmi ortaya çıkar. Yani benimle ilgili bitmeyen ilmi devamlı ortaya çıkar. İlmini arttır. İlmimizin artması lazım ki Allah'ı idrak etmek. Bakın bilmek demiyorum. Vasıflarını idrak etmek için gayrete gidelim. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. O halde insanı kamil Kur'an'la ikizdir. Ben e, Sami Anne'yi e, Emin Işık Hocam anlatmışlardı. E, böyle herkes değişik anlatır. Ben Emin Işık'ın anlatımını çok sevdim. Dedi ki ben bir ilahiyatçıyım. İlahiyat fakültesinde okurken Sami Anne'yi tanıdım. Dedim ki bu ne ya? Ne gereği var ki bir mürşide? Ne gereği var? Yani neye ihtiyaç var ki ben gideyim bu hanımdan ders alayım? Sonra bir iki zaman yanında bulununca baktım ki o yaşayan Kur'an. Ahlakıyla Kur'an'ı yaşatıyor. İşte insanı kamilde ihtiyaç olan şey ondan bir şey öğrenmek de değildir. Ona bakarak Kur'an'ın hakikatini seyretmektir. Çünkü örnek olmazsa kitap okumakla bir şey öğrenemeyiz. Karşımızda yaşayan bir örnek görmek ihtiyacındayız. Eğer böyle olmasaydı Hazreti Peygamber bu aleme inmezdi. Kur'an yeterli olurdu o zaman. Acaba anlatabiliyor muyum söylemek istediğim? Bu yüzden bizler Kur'an'ı ezberleyebiliriz. Çünkü zaten Araplar Kur'an'ı ezbere biliyorlar. Ama Araplar Kur'an'ı anlasalardı her Arap'ın evliya olması gerekirdi. Ama Kur'an'ı yaşamak lazım. Yaşamak zordur, okumak kolaydır, ezberlemek de kolaydır. Ama yaşamak zordur. Yaşayan Kur'an olmadıkça da Hazreti Ali gibi düşünün, Hazreti Ali'nin karşısına Müslüman adındaki adamlar Kur'an'ın sayfalarını geçirerek savaşa kalkıyorlar. O da çıkıp bir tek şey söylüyor hepsine karşı. İyi de diyor, siz Kur'an'ın sayfalarıyla bana hücum ediyorsunuz, bense yaşayan ve konuşan Kur'an'ım. İşte yaşayan ve konuşan Kur'an olabilmek işin özü ve hakikatidir. Bilmiyorum anlatabildim mi efendim?